Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Şubat, Mart'lardan birkaç yavruyu uçurdum. Maşallah hayvanlar gözümü doldurdu. Şimdi az önce şuradaki iki tane Bolu grubuna baktım. Şubatlara. Bir de bir tane Nisan'a baktım. Benim beğendiğim Nisan'a. Yani beğendim hayvanları. Şimdi çok böyle allayıp pullamaya, abartmaya gerek yok. Sadece gördüklerimi söyleyeyim. Burada bir şey var mıydı bakalım. Evet, burada ballımız var. Hemen yağmur da yağıyor. Bir an önce şey yapmam lazım. Şöyle yemlere bakıp sulara bakıp gitmem lazım. Şunu gördüm arkadaşlar. Yavrularda. Yani geçen seneye göre kıyaslarsam gerçekten çok fark var. Akıllı hayvanlar. Ha, şimdiden 5-10 dakika provayla vay şöyle horoz böyle horoz diyecek bir durum yok tabii ki ama mesela tek tek bakarsam Mart grubundan fiziğini beğendiğim yavru vardı. Onu gördüm. Hayvan hani beğendiğim noktalar her uçuşta üzerine koyarak devam etti. Ve biraz daha ayrıntıya gireyim. Mesela ilk uçuşta, ilk 5 dakikalık uçuşta böyle sebepsiz yere bir alta giriyor gibi geldi bana. Sona doğru çıktı ama. İkinci uçuşta onu hiç yapmadı. Üçüncü uçuşta yine aynı şekilde tamamen üstteydi. Ben şimdi provalarda sadece hayvanın eline bakmıyorum. Dikkat etmiyorum. Çıkma oğlum, çıkma, gel. Sadece hayvanın yani eline değil, en az benim açımdan o kadar önemli olan el yediğinde ne yapıyor? Yani hayvan küçülüyor mu? Geriliyor mu? Yoksa daha büyüğünü, daha büyük el çıkarmaya mı çalışıyor? Zaten beğendiğim noktada o oldu. Ha, ısırma dur. Yani hayvanlar el yiyor. Yiyecek tabii ki. Tek taraflı olmayacak bu iş. Ama etkilenmiyor. Bozulmuyor, küçülmüyor. Ve her defasında daha da büyüğünü vurmaya çalışıyor. O yönünü çok sevdim. Bir de geçen yılki şimdi provaları da değerlendiriyorum. İzliyorum. Bir geçen yıla bakıyorum, bu yıla bakıyorum. Tekrar tekrar bakıyorum. Ha, dikkatimi çeken ne var? Ha, burada çok çalışmaktan ziyade etkili, doğru noktaya etkili çalışmak. Hani el kalitesi, el kalitesi, taş kalitesi. Hani bunlar hakikaten çok farklı. Mesela Mart'ta da Bollu horozun oğlu, ikisi de tavuklar farklı. Mart'ta da Şubat'ta da aynı şeyi gördüm.
Mesela 15 dakika falan baktım. Çok yüklenmedim. İlk 7-8 dakikada rakip bakıyorum. Bayağı böyle baskın gibi duruyor. Hayvanı çözüyor. Bendekiler. Tamam mı? Çözüyor. Bir 7-8 dakika sonra iş değişmeye başlıyor. Özellikle mesela ondan sonra 12 dakika falan o civarda ikisinde aynı şey oldu. Bu sefer rakibi bozmaya başlıyorlar. Mesela o martı fiziğini beğendiğim mart şu an 2900 oldu. Prova gördükçe hayvan kilo aldı. 2750 idi. O fiziğini gördüğüm mart son iki uçuşta hani 10 artı 10 şeklinde yaptım. Son iki uçuşta aynı şeyi yaptı. Ortalama 12-13 dakika gibi horozu indirdi. Dimdik. Rakip de güzeldi. Dimdik, baskılı. Hani hiç kafayı eğdiremeyecek gibi bir duruş. Ama ne yapıyor ediyor. Sağdan alıyor, soldan alıyor. Hani akıllı akıllı. Bu akıl dediğimiz olay var ya. Bir şekilde hayvan onu çözüyor. O boylusunu, 2-3 parmak boylusunu o kafayı aşağı indiriyor. Hani beğendim. Tabii ki bu, tekrar söylüyorum yani çok abartmaya gerek yok. Size şunu söyleyemem. Vay şöyle horoz, vay böyle horoz, dünya starı bilmem şöyle öyle bir şey demiyorum. Ama hayvanlar gözümü doldurdu. İkisinde de aynı şey oldu. Yani 5 dakika daha sürdürsen <laughs> rakip horoz artık orada yığılacak kalacak gibi. Ya ona bakmıyorum. Tabii ki sonuçta biz sadece prova yapıyoruz. Maç yapmıyoruz. Ben kendi adıma söyleyeyim. Maksat hayvanları görmek. Ben ona bakmıyorum. Ben göreceğimi gördüysem yavruda daha uzatmaya gerek yok. Yani sonuçta maç yapmıyoruz dediğim gibi. Ya el kalitesi, vurduğu noktalar, sonra hayvanın el yedikten sonra tavrı, bozulmaması, küçülmemesi, aksine daha büyüğünü çıkarmaya çalışması, bunlar bence benim açımdan birer işaret. Tabii ki hayvanların daha bunlar Mart. Yani hayvanların ayını tamamlaması lazım. Kemiğini tamamlaması lazım. İnşallah bakalım. Bir tanesini gönderdik. Şubatlardan bir tanesini. Şimdi Mart'lardan bir tanesini göndereceğim. Bu arada arkadaşlar isteyenler de oluyor. Çok oluyor. Yani sahada olan arkadaşlardan da isteyenler oluyor. Şey dedim onlara. Şu an sahiplendirmeyi düşünmüyorum dedim. Hani tamam ben hayvanı beğendim. İzleyenler de beğendi. Hani sadece ben değil. Kendime göre düşünmüyorum. Bu işin içinde olan gerçekten usta arkadaşlara, abilere, onlara da İzletiyorum, değerlendiriyoruz, yorumluyoruz. Artıları, eksileri. Her prova sonrası bunlara bakıyoruz. Onlar da beğendiler. Ama diyorum ya, şu anda benim düşüncem nasip olursa, hani büyük konuşmaya gerek yok. Bunun bin bir türlü hali var. Ama nasip olursa hayvanlar bir sahaya insin. Eğer kendi gibi, o da biraz zor bir ihtimal ama hani kendi gibi denk bir yavru olursa sahaya insinler. Bakalım sahada belli olsun. Hani şimdi prova üzerinden çok net konuşmak da doğru değil. Her zaman söylüyorum abi, bu iş sahada belli olur. Kendi kümesinde kendi hayvan daha güzel, tamam. Ben şimdi anlattım, güzel dedim ama ne kadar güzel. Güzel sadece bizde değil ki. Birçok kişide güzel var. Herkes güzel diye besliyor bunu. Hani kuru lafla olmasın. Hayvanlar sahaya insin. Nasip olursa, bir aksilik olmazsa orada belli olsun durumu. Ona göre konuşalım. Sadece kuru laf kalabalığı yapmayalım. Beni memnun etti arkadaşlar. Hayvanlar beni memnun etti. Bir, el kaliteleri hoşuma gitti. Çalıştığı noktalar isabetli, etkili eller. İki, en az o kadar önemli dediğim gibi, hayvanların el yedikten sonra yatıyor mu kızım? Maşallah. Hayvanların el yedikten sonra küçülmemesi, onlar hoşuma gitti. Bir de bir üçüncü noktada da benim sevdiğim nokta, her provada üzerine bir şeyler koymaları. Yani kendilerini geliştirmeleri, ilerlemeleri. O da hoşuma gitti. Yani inşallah güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Nasip bakalım. Biraz hayvanın hani bahtı da açık olacak. Tamam, çok güzel dersin. Beklentin çok yüksek olur. Ha bu geveze horoz da var ya. Beklentin çok yüksek olur. Oğlum bu kadar bağırma. Çok güzel dersin ama güzelin başına da bir aksilik gelir. Sakatlık olur. Ne bileyim, gözde sorun olur. Gagada sorun olur. Olur da olur. Bin bir türlü ihtimal var. Eğer nasipse hayvanları sahaya indireceğiz. Ben indirmeyeceğim tabii ki. İşin o kısmında yokum. Şimdi soruyor bazen arkadaşlar. Ya sen hani ne amacın ne, ne yapacaksın? İşte ne bileyim, sahaya gitmeyecek misin? Ya ben sahaya gitmeyeceğim. Ama bu hayvanların sahaya gitmeyeceği anlamına gelmiyor.
Hayvanlar sahaya inecek. Yani şunu da diyorlar ya işte senin hayvanını şöyle yaparlar, böyle yaparlar. Horoz çok geveze arkadaşlar, bizi konuşturmayacak. Onu da diyenler oluyor. Ya işte senin kendin gitmen gibi olmaz. Hayvanını şöyle yaparlar, böyle yaparlar. Ya arkadaşlar benim göndereceğim arkadaşlar zaten bu işin ustası olan arkadaşlar ve en az kendim kadar güvendiğim arkadaşlar. O yönden şanslıyım. Yani işin saha boyutunda gözüm arkada kalmaz hiçbir türlü. Ve hayvan diyelim ki belli bir aşamayı geçerse kimse durup da birdenbire yani Şampiyonlar Ligi'ne sokmaz bir yavruyu. Belli bir aşamayı geçerse hayvan o zaman ilerisini de getirebilecek arkadaşlar. Her açıdan tecrübe olarak da işin maddi boyutu olarak da böyle arkadaşlar. İnşallah her şey gönlümüze göre olur. Yani özetle ben memnun oldum. Yavruları gördüm. Gözümü doyurdular. Artık bundan sonrası nasip olursa hazırlanıp zamanı geldiğinde sahaya inmeleri. İnşallah güzel neticeler alırız. Paylaşırız bunu. Ya hiçbir zaman ben şunu yapmadım. Bazen arkadaşlar diyor ya her şeyi de açıklama. İşte bazı şeyler de sana kalsın. Ya arkadaşlar benim gizli saklı bir durumum yok ki. Bir tane mi yumurtladın ya? Şampiyonun kelin kızı. Bunun yumurtasını koyduk da 10 yumurtasını yine ne olur ne olmaz diye tutuyorum. Benim arkadaşlar bir şeyi saklamaya ihtiyacım yok. Yani ben böyle hiçbir şey işte ne bileyim hep iyi anlatayım. İşte hayvanları hepsini sahiplendireyim gibi böyle bir derdim yok ki. Benim daha ziyade derdim güzel hayvanlar yetiştirmek ve bu güzelliklerin tescil edilmesi. Düşüncem bu. Ha diğer boyutu zaten gelir peşinden. Yani şunu söyleyeyim, açık konuşayım. Şu anda bu yavruların hepsini ben belli bir derde verebilirim. Ama benim derdim o değil. Önce bir hayvanı görelim ya. İyi mi? Gerçekten iyi mi? Ne kadar iyi? Kendini mi kanıtlasın? Ha, kanıtladıktan sonra gerisi gelir. Zaten ben alanım da sınırlı. Burada senede 50 yavru büyütmeyeceğim ki ya benim. Benim büyüteceğim şu anda bile emin olun hani kan hattı oluşturmak için böyle fazla yavru aldım. Bana göre fazla. Benim düzenimi oturttuktan sonra yıllık yetiştireceğim yavru 10 tanedir. Bu 10 yavrudan örneğin 2-3 tanesi örnek olarak söylüyorum. Sahaya iner her yıl. Damızlık testini yapar. Geri kalanlar da bir şekilde sahiplendirilir. Bu kadar.
Olur mu, olmaz mı? Ne kadar ilerleyebiliriz? Bilemiyorum. Yani çok büyük laflarımız yok, iddiamız da yok. Yağmur yağıyor, ıslanıyorum şu anda. Zaman her şeyi gösterir. Emek veriyoruz. Herkesin olduğu gibi. İnşallah güzel bir sonuç alırız arkadaşlar. Evet, videoyu bitiriyorum. Yağmur çok arttı, ıslanıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.